Türkiye'de yükselen akaryakıt ücretleri ve Fethiye'de hemen her gün sıkışan trafikten kurtulmak isteyenler ulaşımını bisikletlerle sağlıyor. Trafik ve akaryakıt düşmanı bisikletler hem doğaya hem de insan sağlığına büyük katkı sağlıyor. Fethiye'de bisiklet yollarının olması ve ulaşım açısından güvenliği, bisiklet tutkunlarının sayısını da arttırıyor. Fethiye'de bisiklet ve elektrikli bisiklet kiralama işi yapan Samet Tan, yaz döneminde yerli ve yabancı turistlerin bisiklet kiralamaya yoğun ilgi gösterdiğini belirtti. Her yaştan insanlara çeşitli kategorilerde bisiklet ve elektrikli bisiklet kiraladıklarını anlatan Tan, modellere göre kira fiyatlarının değişkenlik gösterdiğini söyledi.
Merhaba, ben Samet. Ee, bisiklet kiralama işi yapıyorum Fethiye'de beş altı yıldır. Sezon şimdilik yavaşladı diyebiliriz artık okulların açılmaya başlamasıyla. Çoğu e, turist arkadaş, ebeveynler aileleriyle artık memleketlerine döndüler. Yabancılar memleketlerine döndü yine okul açılması vesilesiyle. Sezon şu an için yavaşladı ama yine Fethiye'de e, bisiklet Fethiye çok güzel bir yer olduğu için daha sürülmeye, kiralanmaya devam ediyor. Sezon yoğunlukta geçti. Özellikle malum bu Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Rusyalı ve Ukraynalı çok fazla müşterimiz oldu. En azından benim adıma. Etraftaki esnaf arkadaşlarım da çok fazla Rusya ve Ukraynalı müşterimiz oldu. Bu yıl özellikle, daha doğrusu bu sene dönem Rusya ve Ukraynalı müşteriler çoğunluğunda geçti diyebilirim. Oldukça yoğun bir dönemde. Ya Fethiye bisiklet için çok güzel bir yer. Bisiklet yolumuz da var belediyemiz sağ olsun. Ortalama sekiz dokuz kilometre uzunluğunda bir bisiklet yolu var. Fethiye merkezden başlıyor. Çalış plajının sonuna kadar gidiyor. Onun haricinde e, Yarımada çok güzel bir bisiklet turu için çok güzel bir bölge. E, ortalama kırk elli kilometre çok güzel bisiklet kullanma alanları var Fethiye'de. beş altı saatte tamamlanabileceği çok güzel parkurlar var. Bisikletlerimiz e, saatlik kiralıyorum. Müşterinin isteğine arzusuna göre günlük kiralanıyor, haftalık kiralanıyor. Daha da uzun dönem, daha e, uygun fiyatlara aylık, e, sezonluk, yıllık olarak da yine kiralanabiliyor.
Evet, hep bisikletten bahsettik ama bakıyoruz ki farklı farklı elektrikli modelleriniz de var. Bunlar hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, evet. Ya teknoloji geliştikçe bir fazlasını koymak gerekiyor açıkçası. Çünkü insanoğlu her zaman bir fazlasını istiyor, yenilikleri görmek istiyor. Satın almakta zorlandığı şeyleri kiralamak istiyor. Biz de e, bu noktada bir fazla daha hizmet verebilmek uğruna bir şeyler eklemeye çalışıyoruz. Scooterlarımız var şu anda. Elektrikli motorlarımız ve elektrikli bisikletlerimizle de hizmet veriyoruz.
Fethiye T V WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz doksan yirmi sekiz kırk sekiz.